Dünyada bir besteci bu şarkı tutacak dediği zaman öyle bir şansı yok. Fakat iyi bir doktor hastasına ilaç vermeden önce tahlil yapmalı ondan sonra. Ben bazen yazıyorum, şarkı bitiyor, sözleri de bitiyor, oturuyorum, şarkımla konuşuyorum. Ya kusura bakma diyorum. Seni ben iyi giydiremedim. Makyajın da iyi olmadı. Elbise de iyi dikilmedi. Seni yarışmaya koyduğum zaman derece alman mümkün değil. Beni bağışla, kusura bakma. Sana başka bir söz bulacağım. Müziği de biraz değiştirmem lazım diyorum. Yoksa o şarkı var benimdir demem. Senin Olmaya Geldim şarkısını yaptığım zaman dün akşam yine benim yol. Yani fena değil demiştim. yetmiş dört yılında yaptığım şarkı hala gündemde. Ben albüm yaptım. Seni Sevmedim Yalan Yalan. B tarafın, kasetin B tarafın üçüncü şarkısı. Ya bu öyle koyduk işte filan dedik. Düşünün. Yani on yıldız verdik, verdiğim şarkılar var. Bu dört yıldız dediğim hepsini sildi ve başa geçti. İlk önce özledim Her Şeyini, özledim teninin kokusunu. Sonra Seni Sevmediğim Yalan şarkısı patladı. Aynı anda ikisi. Yüzde yüz bu tutacak diye zor ama her besteci çok iyi tahlilci değil. Benim bir yapım var. Yaptığım şarkı yıllar da geçse aradan ritmik de olsa boş vere boş vere ne hale geldik her millet gene okuyor. Doğu Bank İşhan'dan e, Unkapanı'na geçince şirketim, yerim vardı. Her gün gidip geliyordum. Ve bütün e, şirketlerin sahipleri, sanatçılar, hepsi zaten tanıdık arkadaşımız. E, Selami ben de diyor e, ünlü biri var şu. Onun sesine uygun, onun okuyabileceği model olarak varsa bir şey ona sunuyorum. Ben her türde beste yaptığım için bestemi yapıyorum. Bunu kim okur diyorum. Vallahi bunu ben okuyayım ya. Benden sonra Sezen Aksu. Buradan sevgilerimi sunuyorum. Rahmetli onunla Tunç. Selamicim neredesin dedi. Evdeyim. Stüdyo Marşandiz'in üstünde. Korukent'te. Ofisleri var, stüdyoları var. Gel sana sürprizim var dedi. Evimiz yakın, yürüyerek geçtim. Tak bastılar. Sen beni sen unutmuş gibisin.
Ne diyorsun? Feda olsun dedim Sezen Hanım'a. Size de feda olsun canım arkadaşım dedim. Çünkü Sezen Hanım'ın yorumlayacağı ve onun modeline uygun bir şarkı olduğu için veriyorum. Bir bakıyorum ki gitmek istiyorsan durma hemen git. Söz müzik benim. E şimdi kalkıp bunu Türk sanat müziği okuyan e, Yaşar Özel benim canım abim. Gitmek istiyorsan olmaz. E, Türk sanat müziği okuyan şey olmaz. Bu ha İbrahim modeli. Ardından bakarsam namerd olayım diyor. Tam İbrahimlik diyorum bu. Al diyorum. Ama e, Aşkın Nur Yengi de eser istediği zaman eski nostaljilerden ben şeye önerdim. Başımın tatlı belası. Bu da su. Tam onun modeli pop giydirdiler böyle. Daha sonra sana merhaba dedim, elveda diyemem ki. Yıllar önce Nazan Şoray yirmi yaşındaydı okuduğu zaman bu şarkıyı. Tekrar e, Aşkın Nur Yengi e, değerli sanatçımız o okudu, seslendirdi. Şimdi kişiye göre bende kumaş var. Dikiyorum. Bu tam elinde tesbih böyle filan mafya gibi tipli bir, yani argo bir adamın giyeceği. Veya bu daha böyle kibar, daha ince, daha yani kişiye göre me, bestem kime gider? Bu bunun modeli, bu bunun modeli dediğim zaman yerini buluyor. Kasımpaşalıyım, Eli Maşalıyım, Güllü ilk albümüne baktım ki o model konuşuyor falan, dedim ki vallahi bu şarkı sende ilgi görür, al dedim. Ve nitekim Güllü Kasımpaşalı'yla ünlendi. Sözün gelimi bu şarkı Bülent Hanım'a gider diyorum. <coughs> Daha önce ben tabii ki Bülent Hanım'la eser long play'de yönettim. Tanrım gönlümdeki muradı versin, sen yanımda ol da dert üst üste gelsin. Benden okuduğu bir bu gece bir başka çöktün içime, seni andım durdum sabaha kadar var. Yani şükürler olsun yüzün üstünde hit olmuş şarkım var. Eskiden biz diyalogları karşılıklı kuruyorduk. Ee, şimdi model değiştiği için menajerim veya oğlum Selam Bey'den eser istiyor. Şunu bunu notları alıyor, konuşuyor. C D hazırlanıyor, takdim ediliyor. Ee, okeyse çok çok aranjör diyorum ki şu şekilde gidir. Eser benim olduğu için isterim çok iyi olsun. Aranjör ikinci bestekar demektir. Yani şöyle bir şey. Ben kumaşı veriyorum. Söz. Müzikte melodi veriyorum.
E, yalnız e, diyorum ki Ahmet diye bir arkadaşla tanıştıracağım seni. Ahmet işbirliği yapacaksınız ama tanıtayım diyorum. Ahmet biraz sinirli. Hafif çenesi fazla düşük konuşur. Fakat yani e, yanlış bir şey yapıldığı zaman acayip sinirlenen, kıyameti koparan, iyi tanı, ona göre onunla yürü diyorum. Şimdi ben şarkımı yapmışım. Ee, ben şarkımdaki neler hissediyorum? Diyorum ki böyle giydirsen, A kısmı serbest olsun, cevaplar şöyle. B kısmında ritim tam böyle düyek veya bolero daha şey olsun. O sohbeti yapıyorum, notları alıyor notanın üzerine. Selam abi, çok teşekkür ederim. Ne demek? Eser benim evladımdır diyorum. Ondan sonra bırakıyorum. O orkestrayı, bas gitarı, her şeyi. Bir de kendi fikirlerini koyuyor tabii. İlla hep benim dediğim aynı olacak diye bir şey yok. Şarkıyı tanıtıyorum. Bak ben bu şarkı için bunları hissediyorum. Yani B kısmında o isyanda biraz ritimler daha böyle baba baba vursun gelsin istiyorum. A kısmında daha böyle modern piyano, bas gitar, akorlarla olsun diyorum. Minik sohbeti yapıp bırakıyorum. O da öyle yapıyor. Yani burada deniz kenarında diyorum beş villa değil, buraya büyük bir gökdelen yap ki bir otel olsun, bir alışveriş merkezi olsun diyorum. Yani varsayım öyle. Şimdi ben ilk e, girdiğim zaman altmış beş altmış altı yıllarında, o zaman iki şarkı, kırk beşlik, kırk, arkalı önlü sazlar gelirdi. Ritim, keman neyse hepsi aynı anda, stereo yok, tek kanal. Mikrofon konuyordu böyle. Ben giriyordum. İnleyen nameler. Böyle yapıyorum sazlar. Yani cevap. Ruhumu sardı. Yani ben okurken piyano saz, ara saz gelince elimi böyle yapıyordum. Ve o anda ne kaydettiyseniz o kadar. Mix, ayar yok. Daha sonra kısa bir dönem sonra e, sazlar gelip stereo iki kanal oldu. E, çaldırıyorduk. Müzik bitiyordu ama müzikte bir bası açayım, kemanı açayım yok. O anda ne kaydediliyorsa o şekilde kalıyor. İki kanal stereo oluyor ve ben ve diğer sanatçılar da kulaklığı takıp müziği duyup yeniden okuyor. Ama bir defa da okuyor. Yanlış olduğu zaman tekrar bir daha kayıt yapalım derken öyle. Daha sonra da şimdiki dönemde okuyorsunuz. Burada sesinizde detone oldu. Güzel okumuşsun ama detone var.
Bu sesse ah dememişsiniz, ah demişsiniz, ah, detoneleri düzeltiyor bile. Yani sesi olmayan bile şarkıcı <laughs> olabilir artık yani. Stop diyoruz, olmadı, bir kanunu yanlış çaldı veya klarnet. Herkes mecburen o cezayı çekecek. Hazırlıyoruz. Bir, iki, son iki, üç, dört, ram bam dam de ram pır tır. Stop. Abi darbukayı orada işaret ediyorum sana, tırrık tırrık niye yapmıyorsun diyoruz. Tamam abi bir daha kayıt baştan diyoruz ve öyle gidiyorduk. Ha, bitti. Bakıyoruz bu satır iyi olmadı. İkinci satır güzel. Orada ı, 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 tamam buluyor. Makası alıp kesip oradan kesip bantla yapıştırıp tekrar <laughs> bantı koyup dinliyorduk. Öyle yani.